Rüyada kemer görmek ne anlama gelir? Rüyada bele takılan kemer çeyiz ve ziyneti olan çocuk sahibi bir hanımefendiye, mal ve süs eşyasına, kendisine kemer verildiğini görmek, mala, evlada, uzun yaşamaya, kemerin her çeşidi sevince, huzura delalet eder. Rüya gören bekar bir hanım için hayırlı bir kocaya işaret eder. Rüyada kemer görmek bazen de muhatap olduğunuz insanlara dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyasında üzerinde altın ve gümüş gibi madenler ve elmas ve benzeri kıymetli taşlar olmayan sade bir kemer bağladığını görmek, oğlu, kardeşi veya akrabalarından biri kendisinden yardım isteyeceğine delalet eder. Eğer bağladığı kemer gerek maden ve gerek taşları bakımından kıymetli ise halk arasında itibar kazanmasına delalet eder. Rüyada görülen kemer altın ile süslü ve üzeri nakışlı ise eşiyle muhabbete delalet eder. Bir rivayete göre altın kemer zulüm yapan bir memura da işaret eder. Gümüş kemer ise adaletle muamele eden bir hakime işaret eder. Her ne şekilde olursa olsun kemer görmek hayırlıdır. Ferah ve sevince, kadın için iyi bir kocaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.